Merhaba, ben İş Yatırım'dan İdil Söker. Bugün size varant piyasasındaki gelişmelerden bahsedeceğim. Ağustos ve 15 Eylül vadeli yurt içi pay, yurt dışı pay, endeks, yurt dışı endeks, döviz ve emtia varantlarımız 25 Haziran 2025 Çarşamba günü itibariyle Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladı. Eylül ve 15 Ekim vadeli varantlarımız ise 27 Haziran 2025 Cuma günü itibariyle Borsa İstanbul'da işlem görmekte. BIST Spot Altın Endeksine dayalı varantlar iş varant farkıyla Borsa İstanbul'da işlem görüyorlar. Gram altına yönelik beklentilerinizi ilk üç harfi GXI olan BIST Spot Altın Endeksi varantlarımızda değerlendirebilirsiniz. En çok işlem gören varantlar listemizde ise TOFAŞ 230 kullanım fiyatlı 15 Ağustos vadeli alım ve Garanti Bankası 178 kullanım fiyatlı Ağustos vadeli alım varantları yer alıyor. Borsa İstanbul'a bakacak olursak BIST 30 endeksi geçtiğimiz hafta yatay seyir izleyerek 11.700 seviyesinden işlem gördü. Amerika tarafına baktığımızda da S&P 500 endeksi geçtiğimiz haftayı 6 gün üst üste rekor kırarak 6300 seviyesinin üzerinde tamamladı. Piyasalardaki güçlü seyri destekleyen başlıca unsursa beklentilerin üzerinde gelen şirket bilançoları oldu. Google çeyreklik sonuçlarının yanı sıra yapay zeka alanındaki sermaye harcamalarını artırma planıyla diğer teknoloji şirketlerinde de pozitif etki yarattı. Japonya, Endonezya ve Filipinler'le yapılan yeni ticaret anlaşmaları ve Avrupa Birliği ile devam edilen görüşmelerde kaydedilen ilerlemelerle tarifelerle ilgili belirsizlikler bir nebze azalmış oldu. Bu hafta Amazon ve Apple bilançolarını açıklayacak önemli şirketler arasında yer alıyor. Geçtiğimiz hafta Amerika'nın en büyük bakır tedarikçisi olan Şili'nin bakır üzerine uygulanacak gümrük vergilerinden muafiyet için Amerika ile görüşlerini açıklaması bakır fiyatlarında sert düşüşe sebep oldu. Amerika Ticaret Temsilcisi'nin vergilerin küresel ölçekte uygulanacağını ve herhangi bir ülkeye özel bir muafiyet tanınmayacağını açıklamasıyla beraber yeniden yükseldi. Altın %1 üzerine değer kaybederek 3228 dolar seviyesine geldi. Gümüş %3 üzerine değer kaybederek 38 dolar seviyesinin altından işlem görmekte. Bu hafta yatırımcılar FED toplantısını ve Cuma günü açıklanacak olan Amerika istihdam verilerini takip ediyor olacaklar. Herkese borsa müşterileri artık iş yatırım tarafından ihraç edilen tüm varantlarda komisyon ödemeden işlem yapabiliyorlar. Varant piyasası ile ilgili aktaracaklarım bu haftalık bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.